Arkadaşlar hoş geldiniz. Indie oyunları konuşmaya devam ediyoruz. Bugün de sizlerle beraber Hyperviolent'ı konuşacağız. Sağ olsun yapımcı oyunun kodunu bana sağladı. Ben de denedim, oynadım. Sizlere birazcık Hyperviolent'ı anlatmak istiyorum. Kendisi görebileceğiniz üzere hayatta kalma ve korku öğeleri yedirilmiş bir FPS oyunu. Uzaktan baktığınızda özellikle sizlere birazcık böyle Doom ve Quake'i andırabilir. Zira oyun sizlere belli başlı tatları aynı anda vermeye çalışıyor. Hyperviolent'ı ben genel olarak baktığımda kesinlikle beğendim. Doom ve Quake'in yanında aslında özellikle daha çok ilk System Shock oyununu hatırlatıyor. Özellikle atmosferiyle olsun, envanter kontrolüyle olsun, oynanıştaki ağırlıklı olsun vesaire. Dediğim gibi her ne kadar oyun Doom'a vesaire benzese de oynanış aslında birazcık da ağır işliyor ve envanterinizi, kaynaklarınızı kontrol etmeniz gerekiyor. Bir noktada da hayatta kalma oyunu bu. O yüzden böyle silahlarınızı alıp pompalı tüfekle sağa sola koşturduğunuz bir oyun değil. Daha çok hani her bir odaya girerken dikkatli olmanız, envanterinizi kontrol etmeniz, kaynak kontrolü yapmanız ve o sırada da hayatta kalarak bir sonraki bölüme geçmeye çalıştığınız bir oyun. Ben oldukça keyif aldım. Atmosferini beğendim. Mekanikleri oldukça keyifli. Özellikle tasarımlar hoşuma gitti. Bu hem böyle pixel art hem de 3. boyutu kullanan oyunlara bayılıyorum. Bu oyunda benim zaten ilgimi en çok o noktadan çekti. Tasarımlar vesaire çok güzeldi. Kontroller aynı şekilde oldukça rahat. Oynamasının da keyifli olduğunu düşünüyorum. Yeri geldiğinde de oldukça gerici bir deneyim sunduğunu söyleyebilirim. Yalnız belli başlı sıkıntıları var tabii ki de. Her şeyden önce oyunun erken erişimde olduğunu söylemek lazım. Sizlere çok böyle uzun oynanış saatleri sunmayacaktır. Onun dışında insanlar birazcık yanlış beklentiye girmiş Hyperviolent ile ilgili gördüğüm kadarıyla birazcık incelemelerine baktım ama insanlar daha çok Doom gibi bir oyun beklemiş. Vuruş hissini vesaire beğenmemişler. Oyunun temposunu beğenmemişler. Direkt olarak böyle sağa sola sıktığınız mükemmel bir oyun değil bu. Birazcık daha böyle düşünerek ağırdan oynamanız gerekiyor. Yapay zekada birazcık sorunlar var. Zaten videoda da denk gelmişsinizdir. Pek böyle akıllıca davranmıyorlar ve bazen tempoyu kötü etkileyebiliyorlar. Hyperviolent'ın böyle belli başlı sorunları var. Ama bana soracak olursanız bu tarz indie oyunları seviyorum. Böyle kendine has güzel çizimleri olan, birazcık ağır oynanışa sahip oyunları seviyorum. Siz de birazcık böyle ağır hayatta kalma korku unsurları içeren bir FPS oyunu arıyorsanız Hyperviolent'a kesinlikle bakabilirsiniz. Her ne kadar belli başlı eksiklikleri olsa da ben kesinlikle oynarken keyif aldım. Sizlere de tavsiye edebilirim. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Dediğim gibi oyun erken erişimde bu bir. Sizlere çok fazla uzun oynanış süreleri sunmayacağını söyledim. Öte yandan oyun şu anda 150 liraya satılıyor. Artık indie oyunların fiyatları minimum 100 liradan başlıyor biliyorsunuz. Bu fiyatı verip vermemek size kalmış. Ben 150 liraya pek tavsiye edemiyorum. Hani bir demosu falan varsa oynamanızı öneririm ama öte yandan böyle hayatınızda oynayacağınız en iyi indie deneyimlerden vesaire de olmayacak. Belli başlı türlerin ortaya atılıp birleştirilmeye çalışıldığı bir oyun olmuş. System Shock'tan belli başlı şeyler alınmış. Doom'dan, Quake'den belli başlı şeyler alınmış. Harita tasarımı şuradan buradan geliyor. FPS mekanikleri şuradan buradan geliyor derken Hyperviolent bu şekilde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Dediğim gibi ben genel olarak beğendim ama 150 lira bu oyun için birazcık fazla geldi. Game Pass'te vesaire olsaydı kesinlikle denemenizi önerirdim. Bu türü sevenler yine de kesinlikle göz atabilir. Öte yandan korku, gerilim, survival böyle her attığınız mermiyi saymalı oyunları sevmiyorsanız zaten bu oyuna bakmayın. Umarım keyif almışsınızdır. Indie oyunları konuşmaya devam ediyoruz. Şimdi benden bu kadar. Hoşçakalın.